Arkadaşlar günaydın. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepinizin evine, yuvasına sağlık, mutluluk, huzur, bereket versin inşallah. Bugün sizlere balkondaki çiçeklerimi göstermek istiyorum. Şöyle geleyim yavaş yavaş. Evet, pencerenin önüne koymuş olduğum kaktüslerim var. Bakın burada bu kaktüsüm yavru vermiş. Burada sukulentler var. Bunlar herhalde Aeonium cinsi arkadaşlar. Zannedersem, çünkü yaz boyunca büyümediler. Şimdi şuradan ufacık, nasıl göstersem bilmiyorum ki, şurasından ufacık, inşallah görmüşsünüzdür. Bak yavru geliyor oradan. Evet, şurada yeni ekmiş olduğum kaktüslerim var. Bu kaktüsüm de sürekli meyve verdi. Kışın minik minik çiçekler açıyor. Yazın da böyle meyve verdi arkadaşlar. Bunun meyvesini arada böyle koparıyorum, yiyorum. Ekşi bir tadı var. Yani böyle de bir sürü de her tarafı da yavrulu. Sarmış sarmalamış yavrularını maşallah. Şurada da yeni ekmiş olduğum kaktüslerim var. Bunları yeni ektiğimde daha yeni çıkarttım buraya balkona. Önce mutfakta durdu. Nemli ortamı sevdikleri için, malum onların köklenmeler için neme ihtiyaçları vardı. Biraz nemli ortamda tuttum. 1-1,5 ay kadar. Daha sonra buraya çıkarttım. Şimdi de bakın yavru vermeye başlayınca ufak ufak minik minik dedim artık yavaş yavaş köklenmişlerdir. Buraya aldım. Evet arkadaşlar, yeni bir döneme girdik. Yani Eylül, malum sonbahardayız. Okullar da açıldı. Çocukların o okula giden o çocukların heyecanını duyar gibiyim. Çünkü biz de çocuklarımızı okula gönderirken öyleydik. Onlar da heyecanlıydı. Biz de çok heyecanlıydık. Malum 3 tane çocuk büyüttük. Onları okuttuk çok şükür. Evet, Rabbim inşallah bu sene kesintisiz bir şekilde okula devam etmelerini Rabbim nasip eylesin. Çocuklarımızın da, öğretmenlerimizin de. İnşallah onlara hayırlı çalışmalar nasip eylesin. Ve benim oğlum da öğretmen, gelinim de öğretmen. Onlara da hayırlı, sağlıcakla güzel çalışmalar nasip eylesin inşallah. Deprem olmadan, herhangi bir felaket olmadan inşallah Rabbim bir daha öyle şeyler göstermesin ülkemize diyelim. Evet, şöyle yine devam edelim arkadaşlar. Burada bir kaktüsüm var. Bakın dikenlerine bakın maşallah. Bu dikenler bu kadar mı güzel yakışır bir kaktüse ve bu kadar mı güzel olur bir diken. Sapsarı maşallah sana. Şurada güneşin yaktığı aşk merdiveni çiçeğim var. Evet, ama şuradan taze taze filizler getiriyor artık. Artık bundan sonra büyüyecek inşallah. Arkadaşlar bu yaz böyle bir deneyim yaşadım. Aslında ben bir yıl oldu bu çiçeklere bakmaya başlayalı. Bu sene bir deneyim yaşadım. Meğerse bu çiçeklerimi içeriye almam gerekiyormuş o sıcaklarda. Ama bu sene de çok sıcak oldu. Felaket sıcak oldu da benim şanssızlığım mıdır nedir bilmiyorum artık. Öyle diyeyim. Burada da Areca palmiyesi çiçeğim var. Bakın şuradan ufacık bir şey geliyor. Buradan çoğaltmış galiba kendini.
Burada da yine yeni ekmiş oldum. Oy kuzum benim, miniciksin sen. Oy ben seni çok seviyorum maşallah sana. Burada da kaktüslerim. Bunlar dolu dolu saksıydı şunlar. Hep şunlar. Hepsi böyle çoğu içinde kurudu. Ben de hiç kaldırmadım yerinden zaten. Bunlar da geride kalanları işte. Böyle. Bakın bunlar geride kalanları. <laughs> İnşallah onlar da bir şey olmadan büyürler. Bu da kurdele çiçeğim. Maşallah sana. Şöyle bağladım, yukarıya bağladım. Aşağı doğru sarkıyordu. Biraz dedim o sıcakta biraz çiçeğim hava alsın diye. Şöyle rahatlattım yani çiçeğimi. Şöyle dönüyorum arkadaşlar. Şuradan da dönersek burada yine kalan şularım var. Bakın içinde şu semizotu bitmiş. Bunu da artık bir salatada kullanırım. Çünkü bakın kendinden biten şifalı bir ot aslında bu. Şurada da kalanşolarım var. Bakın sabah güneşini görüyorlar öğlene kadar. Çok güzeller. Bunlar bir ay sonra başlarlar artık tomurcuk vermeye ve Haziran'a kadar çiçek açarlar. İnşallah yani. İnşallah. Şöyle dönüyorum arkadaşlar. Burada da benim balkonumun diğer tarafında, şöyle göstereyim. Balkonumun diğer tarafında çiçeklerim var. Burada begonvilim var. Bakar mısınız? Bu begonvilim fuşya renginde. İnşallah açar da görürüm. Burada da yine bir ful çiçeğim. Burada yine süs narım var. Bakın nar vermiş. İki tane nar var üzerinde. Zannedersem iki taneydi. Ama biri düşmüş mü desem? Aa, maşallah sana. Aa, yok. Burada, burada, burada. <laughs> Ama bakın ufacık ama çatlatmış kendini. Ay maşallah sana. Şurada yine afra çiçeğim var. Horoz, horoz lütfen. Rica ediyorum. Müsaade et. Videomu çekeyim. Evet, şurada da yine dikenler tacı çiçeğim. Çoğaltmış oldum. Bakın nasıl güzel oldu maşallah sana. Şurada dikenler tacı çiçeğim var arkadaşlar. Bakın rengine bakar mısınız? Bu kırmızıydı, pembeye döndü rengi. Sonra bakın sarılı yeşilli değişik güzel bir çiçek rengi oldu. Aslında ebrulu gibi oldu rengi. <laughs> Ben de hayret ettim. Neden böyle oldu? Burada da yine dikenler tacı çiçeklerim. Bunlar kendilerini büyütüyorlar. Bunlar daha henüz çiçekli değiller. Önce açtılar, sonra da horoz. Evet, şurada da afra çiçeğim var. Bakın maşallah sana. Arkadaşlar ekerseniz eğer afra çiçeğini bol bol ekin. Çünkü sıcağa da soğuğa da dayanıklı bir çiçek bu. Sürekli yaz kış burada durdu. İnanın hiçbir şey olmadı maşallah diyeyim. Hep kendini böyle büyüttü. Ve geliyorum aşkın gözyaşı, pembe aşkın gözyaşı çiçeğime. Kocaman oldu. Ama bunu şöyle atıyorum, bir sürü yavrularını atıyorum. Kendi saksısına attım, diğer saksılara attım. Ama bitiremedim. Nedense bu biraz nazlı, bitmekte direniyor. Ama şu dallarını kesersem inşallah. Bakın şuradan dal da vermiş zaten. Şuradan bir dal vermiş. Şuradan üstten dallarını kesersem Oradan çoğaltırım diye düşünüyorum. Burada bir afra çiçeğim var yine. Bakın alacalı. Güneşi gördükçe uçları şöyle pembe pembe oluyor. Yaprak uçları. Burada yine prenses çamı çiçeğim var. Burada kalanşom, burada yine kaktüsüm var arkadaşlar. Kendi şeklini kendi veren kaktüs maşallah. Ben bunu çok seviyorum var ya. Şuralar dikensiz ya maşallah sana. Tatlı kızım benim. Bakın burada bir sukulentim var. Evet, burada yeni ekmiş oldum yine. Kaktüslerin bir kısmını da buraya koydum. Burada da yine çoğalttığım dikenler tacı çiçeğim çiçek açıyor. Evet, şurada bakın yine kaktüsüm. Ben buna çam kaktüsü diyorum. Çünkü çam gibi, çam şeklini almış, böyle güzel güzel büyüyor. Çam görünümünde sanki. O yüzden çam kaktüsü diyorum adına. Çoğu kaktüslerin adını bilmiyorum zaten ben arkadaşlar. Sukulentlerin, kaktüslerin ismini bilmiyorum. Benim kaktüslerim biraz fazla çoğaltmaya uğraştım. Çünkü kaktüsleri çok seviyorum. Dikenli ama onlardan da vazgeçemiyorum. Seviyorum. Ya da bilmiyorum, belki büyütmesi kolay. O yüzden mi? Yani fazla sulamazsanız gayet güzel büyüyor zaten. Bakın burada yine kaktüsüm. Burada meyve veriyor yine bu. Maşallah. Kendini büyütmeden de bir sürü yine yavru ediyor. Bunu içinde aslında bu meyvelerin içinde tohumu var. Bu tohumundan ekerseniz de çoğalır ama hiç gerek yok aslında. Şuradan bir tanesini şöyle alın, yavrusunun birini direkt toprağa koyun. O zaman bitiyor zaten bu. Bu çok böyle çok yaramaz bir kaktüs. Böyle çoğaldıkça çoğalıyor maşallah sana. Öyle diyeyim. İnşallah bunlar da yaramazsın da böyle çoğalsınlar. İnşallah. Ve şöyle eğiliyorum. Burada yine yeni ekmiş olduğum kaktüslerim var. Şöyle göstereyim. Evet. Şurada bir bu arkadaşlar biliyorsanız siz söyleyin. Acaba bu aynıyım mu? Çünkü yaz boyunca büyümedi. İnşallah bundan sonra büyümeye başlar. Şurada bir yakut kolyesi çiçeğim var. Büyüyor. Şurada yine bir yeni ekmiş olduğum kaktüsüm. Evet. Şurada da bir yeni ekmiş olduğum kaktüslerim var. Bakar mısın? Şöyle yaklaştırayım. Bunların bakın şekilleri değişik. Yani dikenleri değişik. Çok güzeller maşallah size. Büyüyorlar. Burada süt ağacı kaktüsüm var. Bakar mısınız? Şunu ekmiştim bakın. Şöyle küçücük bir şeydi. Bakın nasıl dallandı, nasıl büyüdü. Aslında bu çok çabuk büyüyen bir kaktüs. Çok da güzel. Evet. Şöyle gelelim. Buradaki benim leş kaktüsüm. Leş kaktüsüm ben hiç... Aa, maşallah sana. Henüz çiçek açmadı derken maşallah arkadaşlar şunu görüyor musunuz? Tomurcuk vermiş. Oy kuzum benim. Seni çok seviyorum maşallah sana ya. Ay aşkım benim, aşkım aşkım bir tanem. Oy maşallah sana maşallah.
Nasıl açacak çok merak ediyorum. Ay tatlı kızım benim ya. Arkadaşlar leş kaktüsüm benim burada balkonda, balkon saksımda. Şöyle göstereyim. Bakın orada da yılan kaktüsüm var. <laughs> Yılan kaktüsümü geçen de bir tane kırmızı çok güzel açmıştı. Onu short video çekmiştim. Ay bunu da çekerim artık bir short video. Ay çok tatlısın sen. Maşallah sana. Allah'ım şu kaktüslere, bu dikenli kaktüslere Rabbim ne güzel çiçekler açtırıyor böyle. Allah'ım sen ne büyüksün. Allah'ım sen ne büyüksün. Senin hikmetinden sual olunmaz. Allah'ım sen çok büyüksün Rabbim. Senin her şeye gücün yeter. Şu çiçeklere şöyle güzel güzel çiçek açtırıyorsun ya. Maşallah maşallah maşallah. Ay açsın, merak ediyorum nasıl açacak acaba? Ay <laughs> çok mutlu oldum. Maşallah. Evet şurada da bir leş kaktüsüm var. Yine onu da göstereyim. Bunda henüz bir tomurcuk yok. Ama şuna gerçekten hayret ediyorum arkadaşlar. Çok mutlu. Nasıl? Ay nasıl böyle büyümüş, nasıl böyle açmış. Ay kuzum benim, kuzum benim, kuzum benim, canım benim. Maşallah sana. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Sizlere balkondaki bakın sabah güneşini nasıl arıyorlar buradan. Çiçeklerimi şöyle göstereyim. Evet, şurada da pencerede de bir kaktüsüm var yine. Onu da göstereyim. Kendisi minik ama bir sürü de yavru vermiş. Ben bunu ne kadar çok seviyorum. Seni aşkım benim, canım benim, bir tanem benim. Oy, çok kuzum benim, kuzum. Şurada bir dikenler tacımı yine çoğaltmış oldum. Bakın şu pembe. Bu pembe dikenler tacından bir dal kesmiştim. Bu da çoğalttım. Burada da bitiyor inşallah. Çok da güzel olacaklar inşallah. Allah'ın izniyle. Evet, şöyle döneyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Benim de gölgem çıktı araya. <laughs> Evet arkadaşlar, bir başka videoda görüşmek üzere. İyi bakın kendinize. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Mutlu kalın. Huzurlu kalın. İnşallah Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.